Stüdyo Recap'ten merhaba. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Bütçeyi konuşacağız. Çünkü bütçe başlıyor. Bütçe başlıyor ama kimilerine göre bütçe görüşmeleri, kimine göre bütçe maratonu başlıyor. Böyle kısaltmalar var. Biz böyle kısaltsak da bu aslında bir kanun teklifi. 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi. Her kanun teklifi gibi bütçe de önce ilgili komisyona gelecek. Bütçe için ilgili komisyon Plan ve Bütçe Komisyonu. Plan ve Bütçe Komisyonu'na her bakanlık tek tek gelerek 2026 yılının harcama planlamalarını aktaracaklar. Yani nereye ne kadar para harcayacaklarını anlatacak bakanlıklar. Muhalefet partileri de bu harcama kalemlerine odaklanacak. İktidarın bu kalemlerindeki, bakanlıkların bu kalemlerindeki açıkları yakalamaya çalışacak ve bu açıkların üzerine gidecek. Tabii siyaseten tartışmalar da olacak. Yani aslında bütçe görüşmeleri meclis için hesap kitap zamanı diyebiliriz. Neden çok önemli bütçe görüşmeleri? Meclisin en önemli faaliyeti, en önemli yasama faaliyeti diyebiliriz. Çünkü bütçe görüşmeleri hem halkın, kamunun parasının nereye harcanacağının hesabının verildiği yer, hem de muhalefetle iktidarın yan yana gelebildiği neredeyse tek yer. Özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişten sonra böyle oldu. Dolayısıyla muhalefet çok fazla önemsiyor. Çünkü iktidara, siyasi iktidara yani yürütme organına hesap sorabildiği tek yer bütçe görüşmeleri ve Plan Bütçe Komisyon Salonu. Tabii ki bu sebeple sadece bütçesel bir hesap sorma süreci yaşanmıyor. Aynı zamanda siyaseten de bir hesaplaşma yerine dönüşebiliyor Plan Bütçe Komisyonu'ndaki bu görüşmeler. Tabii ki bir başka önemi, aslında belki de en önemli kısmı da halkın bütçe hakkının savunulduğu, konuşulduğu, tartışıldığı yer olması. Çünkü aslında siyasi iktidarın bütçedeki önceliklerinin de ortaya konulduğu bir kanun teklifi, bütçe kanun teklifi. Örneğin savunma mı, milli eğitim mi, savunma mı, sağlık mı, savunma mı, itibar mı, itibar mı, milli eğitim mi? Hangi kalemlere öncelik verileceği işte bu görüşmelerde netleşmiş, açığa çıkmış olacak. Kamunun parasının nereye harcandığının belgesi masaya yatırılacak bu görüşmelerde. Yani aslında muhalefetin iktidar üzerindeki en önemli denetim mekanizması bütçe görüşmeleri. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra bu denetim yetkisinin azaldığı yorumu özellikle muhalefet tarafından sık sık yazılıyor. Yani muhalefet şunu söylüyor aslında, sembolik hale geldi bütçe görüşmeleri. Çünkü iktidarın sandalye sayısı muhalefetin herhangi bir değişiklik yapmasına olanak sağlamayacak kadar çok. Bir eleştiri de şu, Cumhurbaşkanı'nın bütçe görüşmelerinde mecliste olmaması. Yani yürütmenin başı olan kişi kendi bütçesini, kendi iktidarının bütçesini savunmaya gelmiyor. Dolayısıyla bu hesap sorma mekanizması bir anlamıyla eksik kalıyor.
Peki nasıl bir süreç işliyor? Biraz da bundan bahsedelim. Ekim ayında meclise sunuldu bütçe teklifi. 30 Ekim'den 28 Kasım'a kadar olan bir aylık, yaklaşık bir aylık süreçte komisyonda ele alınacak bütçe kanun teklifi. 17 bakanlık ve 95 kurum ile Cumhurbaşkanlığı, Meclis Başkanlığı gibi özel kurumların bütçeleri görüşülecek. Ve öyle bakanlıklar ve kurumlar var ki medyanın da muhalefetin de ilgisinin üzerinde olduğu bazı özel kurumlar var. Örneğin Milli Eğitim Bakanlığı, nasıl bir milli eğitim sisteminin hayata geçirilmek istendiği de tartışılacak. Milli eğitim harcamaları da tartışılacak kalem kalem. Ya da Adalet Bakanlığı bütçe görüşmelerinde hem Adalet Bakanlığı'nın bütçesi ele alınacak hem de örneğin Cumhuriyet Halk Partisi etrafında devam eden yargısal süreçler de sorulacak muhalefet partileri ve CHP tarafından. Ya da devam eden süreç kapsamında hazırlanan, hazırlanması planlanan yasa da bu bakanlığın konusu olacak. Gene Milli Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı gibi bakanlıklarda muhalefetin yoğun ilgiyle takip ederek ilgili bakanlara sorular yönelteceği bakanlıklar olacak. Ve her bütçede olduğu gibi Cumhurbaşkanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçeleri de muhalefetin özel olarak mercek tuttuğu kurumlar olacak. Peki muhalefet madem sembolik hale geldi, neden hala bu kadar önemsiyor burayı? Çünkü sözlerini kayda geçirmek istiyorlar. O yüzden de bütçe görüşmeleri muhalefetin olduğu kadar medyanın da odağı olacak. Bu bütçe görüşmelerinin plan bütçe aşaması bir ay sonunda bittiği zaman, yani 28 Kasım'da en son olarak Cumhurbaşkanlığı'nın da bütçesi görüşüldüğü zaman verilecek kısa bir aranın ardından genel kurula sevk edilecek ve yaklaşık 10 günde genel kurulda bütçenin oylamaları yapılacak. Tüm bu süreçte de Stüdyo Recap olarak takipte olacağız.